Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Euro 2020'de iki maçını kaybeden A milli takımımız pazar günü İsviçre ile karşı karşıya gelecek. Kazanmaktan başka şansı bulunmayan Ay Yıldızlar diğer gruptaki sonuçları bekleyecek. En iyi 4 üçüncüden biri olmayı hedefleyecek. İsviçre'yi yenmesi halinde puanını 3'e çıkaracak olan A milli takımın en iyi 4 üçüncüden biri olmasını sağlayacak ihtimaller arasında şu üçü öne çıkıyor. D grubunda son maçlara birer puanla başlayan Hırvatistan İskoçya maçının berabere sonuçlanması, B grubunda Belçika'nın Finlandiya'yı 4 farklı skorla geçmesi ya da Danimarka'nın Rusya'yı en az 2 farklı skorla yenmesi. Bu 3 ihtimalin dışında diğer gruplarda da alınacak sonuçlar A milli takımı son 16 tura taşıyabilir. Milli takımımızda önceki iki maçın kadrosundan tek eksik olacak sol bekte görev yapan Umut Meraş sakatlığı nedeniyle İsviçre maçında forma giyemeyecek. Umut'un yerine Rıdvan'ın forma giymesi bekleniyor. Milli takımımız İsviçre maçı ile birlikte 2021'deki 9. sınavına çıkıyor. Milliler bu yıl oynadığı 8 maçta 4 galibiyet, 2 beraberlik ve 2 yenilgi aldı. Bu karşılaşmalarda 14 gol atan milli takımımız kalesinde 11 gol gördü. A milli takımımız İsviçre maçı ile birlikte 595. sınavına çıkıyor. Türkiye 98 yıllık tarihinde 318'i resmi, 276'sı özel 594 maç oynayıp 226 galibiyet elde etti. 142 beraberlik ve 226 yenilgi aldı. Euro 2020'de grupları 1. ve 2. tamamlayan takımların yanı sıra grupları en iyi puan ve avrajla 3. sırada bitiren 4 takım da bir üst tura çıkma şansı elde edecek. Böylelikle 6 gruptan 4 farklı 3. takım grup aşamasını geçerek bir üst tura çıkabilecek. A grubunda yer alan milli takımımız İtalya ve Galler karşılaşmalarını kaybederek bir üst tura çıkma şansını zora soktu. Gruptan çıkmak için en iyi üçüncüler arasında yer alması gereken Türkiye'ye bugün İsviçre karşısında alacağı galibiyet yetmeyecek. Milli takımımızın grupta -5 avarajı bulunduğundan dolayı şu anda en az 4 gollü bir galibiyet alması gerekiyor. Evet arkadaşlar, millilerimize başarılar diliyoruz. Maç gündeminin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.